Merhaba arkadaşlar. Bugün Fen Bilimleri dersi dünyanın iç ve dış katmanlarını sizlere anlatacağım. Bu projeyi yaptım. Bu proje üzerinde size Fen Bilimleri dersinde iç ve dış katmanların konusunu anlatacağım arkadaşlar.
İlk olarak yer kabuğu var. Yer kabuğu bizim yaşadığımız yer. Sonra manto yani magma var. Mantoda e, erimiş kayaların olduğu yerler var. İç dış çekirdek, iç çekirdeği saran yerdir. İç çekirdek ise en, en sıcak katmanımızdır. Sonra burada hava katmanı var. Burada kara katmanı, burada ise su katmanı var.
Evet arkadaşlar, şimdi dış katmanlara geçiyoruz. İlk olarak burada hava katmanımız var. Sonra kara katmanı var ve su katmanı var. Şimdi dünyamızın iç ve iç katmanlara geçiyoruz. Burada ilk olarak yer kabuğu var. Yer kabuğu yaşadığımız yer. Sonra manto var. Yani magma var. Burada erimiş kayaların olduğu bir yer magma. Sıcak bir yer. Dış çekirdek var. Dış çekirdek ise iç çekirdeği saran yer. Son olarak iç çekirdek var. İç çekirdek en sıcak bölgedir.